Türkiye'nin spor markası AirLife, Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Sağlık Karnesini sunar.
Merhabalar. Yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de çok önemli bir konuğum var. Konuğumla merak edilen bir konu başlığını konuşacağız ve programın sonunda da konuğumuzun sağlık karnesini dolduracağız ve konuğumuzun sağlıklı yaşam notunu öğreneceğiz. Ben hemen size konuğumu tanıtmak istiyorum. Sevgili Şafak Özsoy, hoş geldiniz. Ben, ben, ben konu başlığımızı öncelikle bir izleyicilerimize söylemek istiyorum.
Hoş bulduk hocam.
Sonra da biz sizi birazcık tanıyacağız. Bugün efendim biz ayak izimizi konuşacağız. Biz normalde yürüdüğümüzde herhangi bir iz bırakmadığımızı düşünüyorduk ama ben Şafak Hanım'la tanıştıktan sonra biz yürüdüğümüzde bir karbon ayak izimizin olduğunu, bir su ayak izimizi olduğunu öğrendim. Bunları öğrendikten sonra da artık biraz daha dikkatli adımlamaya başladım. İz, iz bırakmamaya çalışıyorum ama her sefer yaş- yaşantımızda iz bırakmamak da mümkün değil.
Ha. Evet.
Evet, bunları derinlemesine konuşacağız. Öncelikle sizi birazcık tanımak istiyoruz. Ee, bu işlere de daha sonra nasıl bulaştınız <laughs> onları da öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim hocam, harikasınız. Ee, efendim öncelikle kutluyorum. Gerçekten güzel bir program. Ee, davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Benim e, bu işe dalmam aslında sanayiden yetişmiş bir insanım. iki bin iki yılında kendi şirketimi kurdum. Bu sayede bu sırada e, özel sektörde çalışmışlığım oldu. Ağırlıklı kalite ve çevre konularında çalışıyordum. iki bin ikide sürdürülebilirliği core business dediğimiz iş ana sürecine entegre edecek bir bakış açısıyla çevreye çalışmak üzere Tulip'i kurdum. Ee, tabii Tulip benim göz bebeğim gibi. Ee, sanayi ilerledikçe, ihtiyaçlar ve beklentiler arttıkça bizim de skobumuz, yani çalışma konularımız genişliyor. Çünkü dünyanın çalışma konusu genişliyor ve sürdürülebilirliği iş sürecimize entegre ederek sanayinin de bu anlamda ilerlemesine yardımcı olacak koşulları ve deneyimleri paylaşıyoruz. E, genel itibariyle on yedinci yılımızı doldurduk. E, dolayısıyla bu yolda koşmaya devam ediyoruz hocam.
Aradan bir şey sormak istiyorum. Sa- sanayi konusunda deneyimleriniz çok dediniz.
Tabii ki.
Sanayi biz insanların yaşam alanını daraltıyor mu?
Hocam çok güzel bir soru sordunuz. Aslında trend şöyle.
Ee, sürdürülebilirlik dediğimizde bir nebze bununla entegre bir konu. Ee, yirmi birinci yüzyılda yaşam modeli ve iş modelleri değişkenlik arz ediyor. Geleneksel yaşam modelleri ve iş modelleri değişmek durumunda. Neden? Çünkü atık miktarımız çok fazla. Çevre, sosyal ve e, ekonominin birbiriyle entegre olarak, yani sanayicinin işe olan etkisi, paydaşlarının işe olan etkisi olmak üzere bir entegrasyon söz konusu. Şimdi geçmişte ikili bir iletişim vardı. İşçi ve işveren ilişkisiydi bu. Oysa ki iki binli yıllarda bu ilişki çoklu işbirliğine dönüştü. Yani geçmişte paydaşımızın ne istediği, ihtiyaç ve beklentisinin ne olduğunu bilmiyorduk. Şimdi paydaş nedir diyebilirsiniz.
Evet.
Kısaca şöyle ben kollarımı açayım.
Evet.
Kollarımı açtığımda nereye dokunuyorsam bu bizim paydaşımız. Tabii ki çevremiz, evet, e, e, enterkonekte olduğumuz e, sosyal çevremiz, ekonomik çevremiz ve doğal çevremiz.
Çevremiz yani. Çevremiz. Hı hı.
Tabii burada en önemli unsurlardan bir tanesi, şimdi dünyada şunu görüyoruz. Ye, iç, tüket, al, kullan, at zihniyeti artık bir noktaya gidemeyecek boyutta. Çünkü dünyanın bir kısmı açlıkla kıvranırken diğer kısmında zenginlik ve refah kısmı var. Bu rahatsız edici bir olay. Dolayısıyla sanayileşmiş ülkelerde başta olmak üzere aslında kaynakların en az kullanılarak, atıkların, ki buna döngüsel ekonomi diyoruz, atıkların en az oluşturulacak yöntemlerle iş modellerini geliştirmemiz ve bir iş süreci içerisinde nerede atık varsa bunu acaba nerede kullanabiliriz?
Hı hı.
Ve beraberinde açılış konuşmasında da izah ettiğiniz gibi su ayak izimiz ve karbon ayak izimizi düşünmek zorundayız. Bugün gelmeden önce bir toplantıdaydım. iki bin elli yılında karbon nötr şehirlerden bahsediyoruz ve şehirler bu anlamda taahhüt vermeye başladılar. Dolayısıyla trendler değişiyor, yaşam modelleri değişiyor.
Evet, hemen şu, burada araya girmek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi e, izleyicilerimiz de eminim yabancıdır yani ben daha ben sizi birkaç kez dinlemiş olmama rağmen halen daha bu karbon ayak izini çözebilmiş değilim. Nedir bu karbon ayak izi? Şehirlerin karbon nötr olması niye bu kadar önemli bizim için?
Önemli. Şimdi hocam şöyle, iklim değişikliği artık yüksek trendde. Hava değişikliği, yani kimi coğra- ülkelerin bazıları aşırı sıcak, bazıları aşırı soğuk, yağmurlar bir aşırılık trendinde işler devam ediyor.
E, tabii yani özellikle bu yaz dönemi için diyorum.
Hal
Ben Türkiye'de bu kadar yaz döneminde bu kadar sel felaketi hatırlamıyorum.
Evet. Evet, kesinlikle öyle ve etkisini göstermeye başladı. Tabii her şeyin bir mekanizması var. Dolayısıyla bizler sokağa çıktığımızda karbon üretmeye başlıyoruz. Kendi araçlarımızı kullandığımızda karbon, yani yakmanın olduğu yerde karbondioksit emisyonu ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii karbondioksit aslında zararlı bir gaz değil, dünyayı ısıtan bir gaz. Ama fazlası bir seviyeden sonra sera gazı etkisi yapıyor ve artık trend çok bambaşka bir noktaya gelmiş vaziyette. Bugün E, iklim esaslı risklerin bilimsel temelli senaryolarla oluşturulması ve düşünülmesi ve planlanması gidiyor. Yani diyor ki sanayici, sen iklim risklerini esas alarak modelleme, senaryolar oluştur ve iki santigrat derecelik azalmayı iki santigrat derecenin altına inecek modellerle işini üret diyor. Yani sokağa çıktığımızda eğer toplu taşımayı kullanıyorsak karbon ayak izimizde bir azalış var. Ama evimize girdiğimizde elektrik tüketiyoruz. Düğmeye basıyoruz, su ısıtıcısı, düğmeye basıyoruz, tost makinesi, düğmeye basıyoruz, aygazımız ve yemek modellerimiz. Aslında karbona dayalı yemek kültürümüzde de değişiklik var.
Peki şöyle bir şey var. Hani sonuçta sanayicilerin ürettiği karbonu ben düşünüyorum. Diğer taraftan da ben bireysel olarak çıkardım. Ben izi düşünüyorum. Yani benim dünyayı ısıtmadaki benim etkim ihmal edilebilir seviyede değil mi? Yani sanayicileri biz düşündüğümüzde.
Ee, şimdi şöyle, sanayiye ihtiyacımız var.
Evet.
Evet, sanayideki bazı sektörler direkt fosil yakıtları yakıp e, kullanan sektörler ya da yakmaya odaklı sektörler mercek altında. Şunu söyleyebilirim, evet, karbondioksit emisyonu ve beraberindeki diğer e, emisyonları üreten e, şirketler ve iş modelleri var. Bunlar yavaş yavaş modellerini terk etmekle muktedir olacaklar. Onlara da ihtiyacımız var ama burada bir disiplin var. Yani sanayici ve dünyadaki belli sanayicilerin gerek karbon ayak izi gerek su ay- ayak izinde gelişi, e, kullanılmış, yani halen kullandığımız modelleri, iş modellerini bırakmakla muktedir olacaklarını görüyorum. Aslında karbon da su da hem sanayi açısından hem bilinçli tüketici açısından yeni modelleri, düşünce modellerini yaratmak durumunda. Dolayısıyla bu modellerle yürüyebilmemiz mümkün değil. Bu kadar enerji yoğun alanlar, enerji yoğun şehirler, böyle yürümek mümkün değil.
Şöyle bir açıklama yapayım kısaca seyircilerimiz için daha belki net anlaşılır. Şimdi karbon ayak izinden anladığımız, biz yaşantımızda e, bir karbondioksit e, ve karbon üretimine sebep oluyoruz ve ne yapıyoruz?
Evet.
İklimin ısınmasına katkıda bulunuyoruz. Yani bizim bu yaptığımız katkı aslında bir nevi karbon ayak izimiz oluyor. Peki su ayak izimiz ne oluyor?
Hocam su ayak izi de şöyle belki de suyu algılayabiliriz. Ee, şimdi birey olarak kaliteli bir yaşam sürdürebilmemiz için suyu kullanıyoruz. Genelde suyu, bir kere şunu ifade edeyim. Su ayak izi tabiri iki bin iki yılında ortaya atılmış bir tabir. Hollandalı Profesör Hofstra tarafından atılmış bir tabir.
Genel itibariyle sanal su içeriğinden de bahsetmektedir. Su hem sanayi için hem de ülkelerin politik konjüktürleri için önemli bir girdi parametresi. Yani aynı zamanda bir risk unsuru. Öte yandan da bir sürdürülebilirlik parametresi. Şimdi biz kaliteli yaşamdan bahsettiğimizde belirli noktalarda su kullanıyoruz, doğru mu? İçme suyumuz vesaire. Bunlar hep aynı kaynaktan geliyor, yeraltı suyundan geliyor. Ama yeraltı suyunu minimize etmek durumundayız. İşte bu nedenle suyu sınıflamışız. Mavi su, yeşil su ve gri su olmak üzere. Mavi su dediğim doğrudan yeraltı suyundan aldığım su.
Hı hı.
E, içme suyu çok değerli bir su. Yeşil su dediğim yağış suları, yüzeysel sular ki bunları biz biriktirerek birçok alanda, bahçe sulamasından birçok alanda kullanmak mümkün.
O da kullanıyor.
Oysa ki biz bunu yapmıyoruz. Yani yüzey sularını toplayıp mavi su yerine, yer altından aldığımız su yerine kullanma yoluna gitmiyoruz. Arıtma keza deşarjla atık su ihtiyacımız var. Bu atık suyu minimize ederek tekrar süreçlerimizde kullanabiliriz. Mesela geçen gün bir ufak bir anekdot anlatayım size. Yolda giderken e, apartman görevlimizi gördüm. Tam otoparktan çıkmıştım. Elinde hortum yerleri suluyordu. Beton da o yerler. Hey, ne yapıyorsun oldum? Bu bendeki bilinçle birlikte.
Evet.
Ne var ki dedi, yani ne oluyor? Çünkü iki dakika sonra onun suladığı hiçbir şey olacak. Ama milyonda damlalar göle dönüşüyor. O nedenle ben su ayak izi dediğimde gündelik hayatımda ne iş yapıyorsam suyla ilintili, bu benim ayak izimi oluşturuyor.
Yani harcadığımız suyu bir nevi gösteriyor.
Su miktarı, evet.
Peki şöyle bir nokta var. Ben e, sabah uyandım. Uyanmakla beraber günlük aktivitelerimi yaptım ve akşam tekrar yatağa girdim. Gün içerisinde biz e, bıraktığımız karbon ayak izini ya da su ayak izini ne kadar bırak, bunu nasıl algılayabiliriz? Nasıl bir hesaplama yapabiliriz?
Eee, valla şöyle bir takım e, hesaplama kriterleri var, internet üzerinde de paylaşılabiliyor. Ben şunu size söyleyeyim hocam. Öncelikli olarak alışkanlıklarınız, ne yaptığınızı bir kağıda yazmanızı tavsiye ediyorum. Günde kaç dakika suyla birliktesiniz? Bu kişisel alışkanlıklarla alakalı. Bazı insanlar her gün duş yapıyor, bazısı daha kısa. Uzun süre kalıyoruz, kısa süre. Ama gelişmişlik, yani insanın gelişmişlik endeksi arttıkça su kullanımı ve karbon kullanımında da artış görüyoruz. Dolayısıyla bunları yazdıktan sonra bilinçli bir insan modeline geçmemiz lazım. Acaba burada hangi hareketlerimizi azaltarak suyu daha az kullanabiliriz? Ben size başka bir soru sorayım. Çay mı kahve mi diyeyim?
E, şöyle söyleyeyim. Ben ikisini de tüketiyorum ama hangisi sağlık açısından daha yararlı diyorsanız ben ilk planda çayı daha çok tercih ediyorum.
E,
Öyle söyleyeyim. Şöyle bir nokta söyleyeyim o zaman. Hani biz izimizi ortaya çıkarmak için o zaman Biz elektrik faturamızı çıkardığımızda, su faturamızı çıkardığımızda, aylık yakıt faturamızı, doğalgaz faturamızı çıkardığımızda biz ortalama herhalde bir ne kadar iz bırakmışız o zaman ortaya çıkarabiliriz yani.
Aynen öyle ve buradan hareketle de nerede tasarruf yapacağınızı görebiliriz. Hocam sağlıkla muhtemelen çevre bu defa buluştu galiba. Çünkü çayın su ayak izi kahvenin su ayak izinden daha az. Yani iş yapma modellerimiz değişecek. Yani insanlar çay tüketimine yönelecekler. Çünkü çayı üretmek için harcanan su kahveyi üretmek için harcanan sudan daha az. Mesela et tüketimi için harcanan su miktarı çok fazla. Dolayısıyla et tüketimi ve et üretimi giderek pahalılaşacak. Deri mesela e, tekstil sanayinde kullanılıyor ve moda sektöründe deri ürünler pahalaşacak çünkü derinin su ayak izi yüksek.
Peki bir şey söyleyeceğim. Suyun sonuçta bir döngüsü yok mu? Kullanılan su tekrar tekrardan bir şekilde kullanıma girmiyor mu?
Evet, kirletiyoruz ama kirlettiğimiz suyu eğer temizleyip e, su kalitesini aldığımız su kalitesiyle eşdeğer olarak alıcı ortama koyarsak dediğiniz doğru. Ama alıyoruz, kirletiyoruz ve alıcı ortam aynı kalitede suyla entegre olamıyor.
Olmuyor.
Doğru, bir döngü var, bir, e, bir su döngüsü var e, ve biz bunu e, İngilizcesiyle Life Cycle Assessment diyoruz, hayat döngüsü. Yani aldığımız ürünü, harcadığımız ürünü hayat döngüsü içerisinde doğaya bırakmayı arzu ediyoruz. Ama bunu başaramıyoruz. Yani alıyoruz, kirletip alıcı ortama veriyoruz ve kalitesini bozuyoruz. Kalitesini bozduğumuzda doğanın bir dengesi var. Eski dengesini kurgulayabilmesi çok uzun bir zaman alıyor ve bundan direkt etkilenen bizler ve diğer flora ve fauna, diğer e, bitki ve hayvan toplulukları oluyor.
Peki ben yaşantınız üzerinden birazcık gitmek istiyorum. Mesela Şafak Hanım günlük karbon ayak izini azaltmak, yani iklime katkı sağlamak için, iklimi ısıtmamak için nelere dikkat ediyor, nasıl yaşıyor? Yani şunları yaptığımda ben daha az ayak izi bırakıyorum, çevreyi daha az ısıtıyorum dediğiniz aktiviteler nelerdir?
Hocam e, kötüden iyiye gideyim. Kötüm az çünkü. Birincisi e, ulaşımda evet karbon salınımını yapan bir insanım. Özel aracımla birçok yere gidiyorum. E, şimdi Marmaray projesinin yapılması ki ben de o projede görev almıştım epey bir dönem. E, çok güzel bir proje. Zaman zaman kullanıyorum ama onun dışında kendi aracımı kullanıyorum ve dolayısıyla e, araç e, benzin yakıyorum.
Şu kısa burada araya girmek istiyorum.
Burada
Hemen şunu sorayım yeri gelmişken. Elektrikli ulaşım araçları e, yakıtlara göre daha az mı çevreyi ısıtıyor? Yoksa yakın mı?
evet daha az. Yok daha az. E, yani fosil kaynakları yakarak enerji üretmenin e, çevresel maliyeti daha yüksek. Tabii elektriği nereden ürettiğiniz de e, önemli burada. E, yenilenebilir, geri, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak oluşturulan araçlar, e, hidrojen araçlar e, ön plana çıkacak. Bir başka konu ama
O zaman şöyle, ulaşım için biz şunu önereceğiz.
Mümkünse yürüyün.
Kesinlikle toplu taşıma, bisiklet.
Yürüyemiyorsanız bisiklet, bisiklete binin ya da toplu taşım. Öyle diyoruz o zaman.
Aynen öyle. Üç ve yürümek zorundasınız. Yani yürümek çok önemli bir şey. Doğayla entegre olmak zorundasınız. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki gerek ofisimizde, gerek özel hayatımızda bu konulara ben girdikçe insanlar benden çok hoşlanmamaya <laughs> başladılar. Çünkü elektrik düğmeleri kapatılıyor, kullanılmayan bile bilgisayarlar kapatılıyor, prizler çekiliyor, su tüketimimiz aşağıya iniyor ve bunları hesaplama cihetine gidiyoruz hocam.
Evet. Atılıyor. Ondan sonra yemekler pişmiyor, çiğ yiyoruz. Öyle mi oluyor? <laughs>
<laughs> Kesinlikle öyle. Yani onda bile bir dönüşüm olacağı kesin hocam. Ama bu en çok sizlerin de hoşuna gidecek. Ee, hastaların kalitesinde yani çiğ sebze meyve yemek kadar sağlıklı herhalde e, siz daha iyi biliyorsunuz. Gerçekten sağlıklı pişirme yöntemleri, kızartma pişirme yöntemlerini terk etmek cihetine gideceğiz. E, karbon ve efendime söyleyeyim su ayak izi düşük meyveler, sebzeler tüketmeye başlayacağız. Bu bir döngüsel model. Ve ancak bu şekilde ne kadar çok bilinçli olursak inanın doğamıza, çevremizdeki dostlarımıza etkimiz o kadar pozitif olacak.
Ama şu var tabii, bunu tek başına yapmamak lazım. Çünkü siz hani az önce de söyledim, biz sanayi ile karşılaştırdığımızda biz ihmal ediliyoruz.
Öyle.
Evet, yani yaptığımız ısı ne kadar ki diye düşünüyoruz ama bunu birey olarak birçok birey aynı hassasiyeti gösterdiğinde ne olacak?
Evet. Evet.
Gerçekten e, çevreye olan katkımız artacak. O, o açıdan hani birey olarak değil de toplum olarak bu bilince sahip olmamız lazım.
Kesinlikle öyle. Öyle. Yani toplumsal bilinç fevkalade önemli. Sanayideki bilinç daha önde gidiyor açıkçası. Çünkü sanayici ciddi anlamda eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleriyle ve sürdürülebilir raporlamayla paydaşlarına olan etkisini ölçmeye başladı.
Hı hı.
Bu etkinin artması söz konusu. Yani bizler hakikaten rekabet edilebilir şirketler, şehirler, bireyler olabilmemiz için e, entegrasyonu, yani neyin entegrasyonu çevre, sosyal gereklilikler ve e, ekonomik gereklilikleri bütün olarak entegre edip iş süreçlerimizi yoğurabilirsek, şehirler de aynı şekilde rekabet edici şehirler ve şirketler olabiliyor. Geleneksel yöntemlerle doğal kaynakları alıp elleçleyip bir değer katarak satmak ve veya hizmet, servis sağlamak artık mümkün değil. Paydaşların ihtiyaç ve beklentilerini, riskleri ve fırsatları doğru görerek, doğru modellerle işleri yürütmek durumundayız. O nedenle toplumsal bilinç fevkalade önemli. Hele çevre, su ayak izi, karbon ayak izi dediğimizde böyle. Bir çalışan ya da işletmede bir hattı kontrol eden bir kişinin ya otomasyona geçmesi lazım ya da görüyorsa o çalışma eğer boşta giden bir hatsa, bir konveyör bandsa ya da bir motor çalışıyorsa gidip kapatması lazım.
Hı hı.
O nedenle Endüstri dört ve sonrasında beş vesaire bunlar çok önemli detaylar.
Peki E, karbon nötr şehirler dediniz.
Evet.
Karbon nötr şehir nasıl alınır? Bu şey gibi mi? Hani slow city'ler var biliyorsunuz.
Evet.
Ba- siz başvuruyorsunuz bir yere. Ben de slow city olmak istiyorum diyorsunuz. Kriterler uyuyorsa aa, sen de artık slow city'siniz. Şimdi bakıldığında hani eğer karbon nötr, eğer ısıyı az oluşturan bir şehirse, yani bakıldığında ben bence İstanbul'un karbon nötr olma ihtimali sıfır. O zaman Karadeniz'deki birçok ilin karbon nötr olma ihtimali var. Peki karbon nötr şehir nasıl olunur?
Hocam şöyle, Chicago bile iki bin otuz ya da iki bin elli emin değilim. Ee, Chicago şehri bile enteresan bir şehir. Karbon nötr olma taahhüdünü verdi. Dolayısıyla ben umutsuz değilim. İstanbul'da çok özel bir şehirde, çok çok biliyorsunuz yaşadığımız şehri, çok medeniyetlerin geçirdiği, yaşadığı bir şehir, detay ve önemli bir şehir. Şimdi karbon nötr dediğim zaman şehirde kullanılan enerji nereden geliyor? Kullanılan otobüslerin çalışması nasıl oluyor? Fosil yakıtla mı çalışıyor yoksa yenilenebilir enerjiye mi döngü oldu? Binaların ısıtması nasıl oluyor? üç yüz altmış beş gün neredeyse güneş alan bir memleketiz. Yani tarımın olabilmesi için sadece su ve güneş enerjisi yeterli. Yani gübreye bile bazen ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani evinizde ufacık bir köşede bir toprak ve güneş varsa birçok şey yetiştiriyorsunuz. Dolayısıyla şehir içinde ne var? Şehir içinde ısıtma var, ulaşım var, su olayı var şehir içinde verebildiğiniz. Bir takım hizmetler var insanlara sunduğumuz, çöp toplama vesaire gibi.
Hı hı.
Yani bizim kısaca dolaylı karbon ayak izi dediğimiz ve İngilizce tabirle scope üç diyoruz, bunlar var. Bunlarda birincisi transport önemli bir olay. Yani ulaşım bir şehirde, İstanbul'da önemli. Ulaşımı nereden sağlıyoruz? Benzin yakıyoruz, benzinci araçlar. Dolayısıyla benzinli araçları yenilenebilir enerji kaynaklı, elektrikli olabilir, hidrojen olabilir ve sanayi değişiyor. Bunlara çevirdiğimizde buradan bir kalem aşağıya gidecek. Onun dışında toplu taşıma var. Toplu taşımayı yaygınlaştırmak zaten önemli bir konu. Isınma var. Isınmada yine yenilenebilir. Özellikle güneş enerjisini devreye sokmamız gerekiyor.
Yani doğalgaz da çare değil yani.
Doğalgaz da çare değil.
Çare değil. Peki şöyle bir nokta var.
Doğalgaz da çare değil.
Biz e, e, fosil yakıtları vesaire her şeyi kullanıyoruz, ediyoruz, enerji en üst seviyesine kadar e, kullanıyoruz şehrin bir tarafında.
Evet.
Şehrin geri kalanı olduğu gibi yeşillik, orman, park yapıyoruz. Nötrlemiş oluyor muyuz?
Ee, şimdi şöyle, nötrlemede evet ağaç dikmek, e, aşağı yukarı bir ağaç bir ton karbondioksit emiyor diye kabaca bir rakam söylüyorum.
<laughs> Evet.
Çok teknik bir şey değil bu. Şöyle, nötrlemede her ağaç dikmek nötrleme değil. Nötrlemede bir takım standartlar var. Dolayısıyla bu standartlara göre orman alanlar oluşturulduysa ve çünkü ağaç diktikten sonra bunun uzun ömürlü yaşaması da mevzu bahis.
Ağaç diktikten sonra üç gün sonra, bir ay sonra ya da e, eğer iyi sulama yapamadıysanız ölebiliyor ağaç. Bu kabulden gidildiğinde çok mümkün olabiliyor. Ama belli ağaçların karbondioksiti absorbe etmesi daha yüksek. Evet, ağaç dikerek absorbasyonu absorbe etmeyi sağlayabiliriz. Ama standartlar lazım. Mesela gold standartları gibi bir takım standartlar serisiyle oluşturulan ormanların bir sertifikasyona girmesi lazım. E, buradaki ormanlık alanlarında bu sertifikasyon işlemi neticesinde nötrleştirmek mümkün olabiliyor.
De.
Yani sıfırlamak demek oluyor.
Sıfırlamak. O zaman şöyle yapalım. Biz şu anda yeni belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na burada çağrıda bulunalım.
Çok iyi olur.
Evet, lütfen İstanbul gibi bir metropolü karbon nötr yapın ve bütün dünyaya örnek olun diyoruz.
Kesinlikle öyle, katılıyorum ve sürdürülebilir şehir yapalım istiyoruz İstanbul'u ve karbon nötr.
Ki, ki, evet.
Ağzınıza sağlık, çok güzel oldu.
Evet.
Evet, e, Sayın Belediye Başkanımız her şey çok güzel olacak diyordu. Biz de öyle diyoruz ve karbon nötr İstanbul'u görmek istiyoruz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bir anda programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Umarım izleyicilerimiz bir şeyler anlamışlardır. Çünkü terim olarak zor terimler bakıldığında. Şu anda bende biraz daha zihnimde oturdu artık.
Evet.
Ne olduğunu net olarak biliyorum. Ee, tabii e, önemli bir konu konuştuğumuz için sağlık karnenizi çok da vakit ayıramadık ama Allah'tan program öncesi biraz muhabbet ettik ve sağlık karnenizi de kısaca bir değerlendirmek istiyorum.
Evet. Evet.
Adım atıyoruz. Belli şeylerimiz var. Biraz beslenmeyle ilgili eksiklerimiz var. Biraz kilo ile ilgili sıkıntılarımız var.
Aa.
Ama yine de sağlıklı yaşam notumuz çok çok kötü değil. Ve bu aldığımız nota binaen ben size bir teşekkür belgesi takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Umarım eksik kalan noktaları da ben karnenizde vereceğim. Üzerinde durursanız bunu takdir belgesine çevirirsiniz.
Ah, çok teşekkür ediyorum hocam, müsaadenizle.
<laughs> Evet. Peki.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Evet, hızlıca yine programın sonuna geldik. Nasıl geçtiğini inanın ki hiç anlamadım. Bugün ne konuştuk? Bugün terim olarak belki biraz yabancı ama gittikçe daha sık karşılaşacağımız bir durum. İklim konuştuk, karbon ayak izimizi, su ayak izimizi konuştuk, sanayi konuştuk, ısınmayı konuştuk. Bunların hepsini konuştuk ve bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan D R Ahmet Karabulut'tan tekrar izleyebilirsiniz. Ayrıca sonraki programlar için soru, görüş ve önerileriniz için bize sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Sağlık Karnesi programında tekrar görüşmeyi umuyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Türkiye'nin spor markası AirLife, Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Sağlık Karnesi'ni sundu.